Binlerce İmam Hatip öğrencisi Abdi İpekçi Spor Salonu'nda bir araya geldi. Kutlu doğum haftasını idrak etmek için. Başbakan Erdoğan geceye video konferans yoluyla bağlandı. Erdoğan burada yaptığı konuşmada önümüzdeki günlerde İmam Hatipliler bu ülkenin göz bebeği olacaklar dedi.
İmam Hatip Liseleri Mezunları ve Mensupları Derneği Genç Yüreklerde İki Cihan Güneşi temalı Kutlu Doğum Programı düzenledi.
Heyecanınıza verin, sizlerle birlikte olmanın heyecanına verin.
Abdi İpekçi Spor Salonu'ndaki programa İstanbul'un birçok semtinden binlerce İmam Hatip Lisesi öğrencisi katıldı. İstiklal Marşı'yla başlayan program, Kur'an-ı Kerim ve Peygamber sevgisini anlatan şiirlerin okunmasıyla devam etti. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da programa video konferans yoluyla katıldı. İmam Hatip okulları bu ülkenin ve bu milletin göz bebeği olacaktır dedi.
Bir baskı ve zulüm neticesinde kapatılan İmam Hatiplerin orta kısımlarını yaptığımız bu düzenlemeyle yeniden açtık. Bizlere bunu nasip ettiği için Rabbime şükrediyorum. İmam Hatip okulları bu ülkenin ve bu milletin göz bebeği olacaktır. İmam Hatip okulları aziz milletimizin tam anlamıyla varını yoğunu ortaya koyup inşa ettiği, inşa ettirdiği, yaşattığı, koruyup kolladığı okullardır.
Erdoğan'ın konuşmasının ardından Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç kürsüye çıktı. Kılıç, çeşitli adaletsizliklerle sesleri kısılmaya çalışılan İmam Hatiplerin önünün artık açıldığını söyledi.
Zira bu ülkede sırf İmam Hatipli genç kızların ve delikanlıların sesini kısabilmek için öyle şeyler yaşandı, öyle büyük adaletsizliklere imza atıldı ki bugün sizin yükselen sesiniz sadece sizin sesiniz değil, özgür Türkiye'nin sesidir.
Konuşmaların ardından ÖNDER Başkanı Hüseyin Korkut, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan için hazırlanan plaketi Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç'a takdim etti.
Çok teşekkür ediyoruz.